Beni çok etkileyen filmler. Bu toprağın hikayelerini anlatan ve gerçekten bu kültüre dışarıdan bakmayan yönetmen olarak görüyorum ben Lütfü Ömer Akad'ı. Ahmet Uluçay var. Tek filmle efsaneleşmiş bir isim. Ayrıca Nuri Bilge Ceylan'ın sinemasını çok seviyorum. Değerli buluyorum. Yani bunu yakın dönem olarak söyleyebilirim. Öncesinde çığır açtığı için dil olarak bugün tartışılabilir ama Yücel Çakmaklı'nın durduğu yeri ben çok seviyorum. Yani nihayetinde hedefleri var, bir şeyleri değiştirmeye niyetlenmiş ve sinemada çığır açmış bir isim. O anlamda bende çok kıymetli. Ve onun olgunluk dönemi işlerini çok görmek isterdim. Mesela belirli bir şeyden sonra film çekemedi ve bizim başka bir konuya geçiyorum buradan ama ben bunu Güven'le de tartışmıştık bir ara. Bizim olgunluk dönemi yapan yönetmenlerimiz yok. Olgunluk dönemi işlediğini yönetmenlerimiz yok. Mesela 60 yaşından sonra film çekmiş yönetmenimiz neredeyse hiç yok. Mesela Yücel Çakmaklı'nın olgunluk dönemi işlerini görmek isterdim. Yani bunları söyleyebilirim. Yani.
Martin Scorsese'nin geçen 60 yaşından sonra çektiği filmlere baktım. 12 tane film çekmiş 60 yaşından sonra ve 12'nin 5'i bence başyapıttı yani.
Evet, bizde maalesef yok.
60'tan sonra çekmiş yani.
Clint Eastwood'un filmleri mesela hala çok canavar gibi filmler çeker, çok iyi filmler çeker.
Mimar Sinan da belli yaştan sonra çekmiş. En kaliteli eserler yapmış yani.
Bizde sinemada öyle bir şey emekli oluyor.
İşte bizde sinemacılar öyle maalesef, evet, gidiyor.
Mesela Metin Erksan erken bıraktı. Akat erken bıraktı. 70'lerde küstüler falan. Erken bıraktılar. Yapmadılar bile sinemayı. Başka gerekçeler de var ama.
Bu muhafazakar kitlenin sinema ve tiyatroya karşı ilgisizliğiyle de alakalı bir durum olabilir mi peki?
Tabii hocam onunla ilgili tabii küsüyorlar.
Mesela İstanbul'da Reis filminin falan iptal edilmesinden sonra tartışılan şeylerden birisiydi. Bu da bu anlamda da konuşursanız sevinirim.
Ya ben Erksan'la Akat'ın sinemaya bırakma yolculuklarıyla ilgili Erksan biraz daha şey, ya bir takım küsmeler var. Yani neye küstükleri yönünde tabii ki hani bunlara muhafazakar kesime film yapmıyorlar bu isimler ya. Bunlar sinemacı. Erksan da Akat da sinemacı. Tam olarak bilmiyorum yani neden o sinemayı o tarihte bıraktılar. Tabii Türkiye sineması ile ilgili bir takım gerçekler var. Türkiye'de bir sinemaları bazı filmler işgal etti. Türkiye'de bir takım furyalar ortaya çıktı. Türk 71'de başladı herhalde.
70'lerde.
76'da falan bitti. Sonra 12 Eylül darbesi geldi. Zaten film yapma ortamı da olmuyor herhalde. Yani onların direkt küstüler gittiler demenin de çok anlamı yok. Türkiye'nin ortamı da öyle. 10 yılda bir darbe var. Sansür var. Başka işler var. Zaten mali destek anlamında çok sıkıntılı işler falan. Herhalde yaptıklarını düşünüyorlar o anda. Bundan sonrası için belki şu an Türk sinemasıyla önemli yönetmenleri belki 50'den 60'tan sonra falan belki yine olgunluk dönemi eserleri verirler diye düşünüyorum yani. Bu Seyit'in söylediği, Seyit'e sorulan soruyla ilgili bir katkı yapmak istiyorum ben.
Hani siz sordunuz ya hassasiyetleriniz var mı? Film yaparken neyi gözetirsiniz falan bilmem ne. Rahmetli Ayşe Saşa'ya öğrenciler hep geliyorlarmış işte hocam işte biz sinemayla ilgili İslamcı sinema yapmak istiyoruz biz. Hani ne yapmalıyız falan işte bunun diline nasıl öğreteceğiz? Kamerayı nereye koyalım falan. Hep böyle sorular varmış. Ayşe Hanım da onlara demiş ki ben bunu röportajında okumuş çok beğenmiştim. Şimdi İslamcı sinema yapmak diye böyle bir eylem yok zaten. Hani sinema yapmak diye bir eylem var. Burası tamam. Burası ilk konu burası. İkinci konu şu. Sen bir Müslüman olarak yaşıyor musun günlük hayatında? Ya sadece namaz kılmaktan bahsetmiyorum yani. O ahlakla, adaletle tam olarak yaşıyor musun? Tam bunu %100 olmasa bile yani bu yolda güzel bir şey yürüyor musun? Böyle bir şeyin var mı? Zaten böyle bir insan sinema yaparken de ekstra bir şeye dikkat etmez. Yaşadığı yolu yansıtır yani. Yani hayatta mesela biz şuna inanıyoruz değil mi? Herhalde buradaki herkes buna inanıyordur yani. İnanmamız gerekiyor. Hayat, bizim yaşadığımız hayatta sanat diye ayrı bir alan var mı? Mesela hayat, sanat öyle ayrı alan, bir ayrı alan yok. Hepsi içinde yani.
Her şey iç içe.
Öyle olursa şöyle olur, şöyle olur. Ya bu sanat abi, sanatta şunlar olabilir demen gerekir. Ayrı bir alan olarak görürsen. Hayat ve sanat ayrı bir alan yok. Bu bir bütün. Her şey bir bütün. Hayat da bir bütün, biz de bir bütünüz. O anlamda İslam sinema yapacağım diye yola çıkmana gerek yok. Düzgün bir insansan tırnak içerisinde, o bizim anladığımız bağlamdaki düzgünlükten bahsediyorum. Seküler düzgünlükten değil. O bağlamda ayaklarını yere sağlam basıyorsa sinema filmi çekeceksen de sinema filmi çekersin, müzik yapacaksan müzik yaparsın. Ekstra bir şey gözetmezsin. Öyle görüyorum. Ayşe Hanım'ın sözlerinden ben biraz bunu böyle anlıyorum yani. Seyit'in o Bisiklet Hırsızları filmiyle ilgili mesela, onunla da biz konuşmuştuk bu konuyu. Şöyle bir ayrıntı var. Bisiklet Hırsızları İtalyan sinemasının çığır açan önemli filmlerinden biri. Ancak mesela bu filmi izleyen vardır, izlemeyenlere bakabilir. Orada şey var mesela, bir bisiklet çalınıyor. Burası tamam, hırsızlık eylemi var. Ama o çocuğa hırsızlık eylemi yüzünden kızılmıyor mesela. Ya bu ahlaki pozisyon olarak baktığın zaman filme, iki adım geri adım geri adım baktığın zaman hırsızlık yani zor durumda kaldığımız zaman yapabileceğiniz bir eylem mi ve bu eyleme mazur görülebilir mi mesela? Orada mesela ana karaktere merhametle bakmamızı sağlıyor yönetmen. Hırsızlık yaptı ancak şu vardı yani hırsızlığı bir nedene bağlı olarak meşrulaştırma var tırnak içinde. Tabii böyle bir bu duyguyu vermiyor. Elbette film masum temiz bir film ancak evet bir takım şey ama felsefik olarak baktığım zaman burada bu bizim sinemamızda mesela biz böyle bir şeyi gösterebilir miyiz?
İkinci Dünya Savaşı'nın verdiği mesajlar.
Mecid'in filminde var değil mi?
Hı hı.
Mecid'in filmindeki o ahlak adalet anlayışında da adam dünyanın en zor şeyi başına geliyor. Bir bununla ilgili tek şeyi ayakkabı çalmak. Ayakkabı çalmak zorunda artık. Okula ayakkabısız gidiyor. Baba da aynı durumda. Aç kalmış durumda. Hırsızlık yapacak. Ancak ve ancak hırsızlığı yapmıyor. Hayır diyor yani ben ölsem de hırsızlık yapamam çünkü bu hırsızlık yaptığım andan itibaren benim bütün ahlaki pozisyonum, inandığım din ve her şeyim yıkılacak diyor mesela. Onu oraya hiçbir şekilde kendini o pozisyona sokmuyor ve öyle olunca başka bir kapı açılıyor. İşte bir meseleyi böyle bisiklet hırsızlığıyla Mecid'i yan yana koyduğumuz zaman bizim inandığımız hayat, inandığımız din mensubiyetimiz bize bunu öğütlüyor. Değil mi? Hırsızlık yapma, düzgün dur. Allah bir kapıyı açar, başkasını kapatır. Sinemada bunu biraz da böyle yani.
Bisiklet Hırsızları filmiyle söylediği için o konuşmuştuk. Biraz da böyle bir durum var. Yani filmi de o gözle izleyebiliriz mesela. Bisiklet Hırsızlarını diye düşünüyorum. Soru yoksa ben konuşmaya devam edeyim.
Ben bir şey diyeyim.
<laughs> Tabii hocam.
Şiirle alakalı duruşunuzu ve pozisyonunuzu soracağım ben. Mesela ben sizi ilk defa şiir üzerine de tanıdım.
Öyle mi hocam?
Şiirler ben mesela uzun zaman sonra
Burada beni şiirlerimle tanıyan var mı yazdığım şiirlerle? İyi, fena değil ha.
bir de ben uzun zaman sonra ilk defa İslami bir konferansa geldim. Sırf siz geldiniz diye geldim.
Hocam İslami konferans değil o.
Onu da çok net söyleyeyim.
<laughs> Eyvallah.
Mesela ben sizin kitaplarınızı özellikle hem çocuklarıma da okuttum hem de tanıdığım herkese okutmayı tavsiye ediyorum.
Eyvallah. Hocam sağ olun, teşekkür ederim. Eksik olmayın.
Yani şiirle duruşunuz ve pozisyonunuz ilerleyen zamanda yeniden devam edecek mi?
Hocam şöyle tam olarak, yani ben kendimi şair olarak konumlandırmıyorum. Öyle bir kendime pay vermiyorum. Şiirlerim var diyorum. Şiirle iştigal ediyorum. Şiiri de hayatımda önemli bir yere koyuyorum. Yani sıradan bir uğraş değil benim için. Hatta bir duygu, bir düşünce, bir derdin en yüksek şekilde ifade etme biçiminin şiir olduğuna inanıyorum. Şiirden daha yüksek bir makam, mertebe, bir sanat dalı bence yok. Hatta bir sanat dallarından bir şube olarak bile görmüyorum yani. Hani edebiyatın şubeleri, şiir, deneme, roman böyle bir şey kabul etmiyorum. Şiir hepsinin çok üzerinde ve çok kıymetli, değerli bir yerde duruyor. Çünkü bu söyleyiş biçimi bizim İslam'ı anlamamızdan, bu topraklara yerleşmemizden, işte Yunus Emre'den her şeyi böyle anlamışız yani. Şiirle anlamışız. O yüzden çok kıymetli bir yerde kendimde tutuyorum. Modern bir şairim, modern şiirler yazıyorum elbette. Hece ölçüsü aruzla yazmıyorum, klasik şiir de yazmıyorum. Bu anlamda iştigalim devam ediyor. Şey olarak da yani şiiri bir şiir yazma meselesini tam şöyle görüyorum. Bunu mütevazilik biçimi olarak da asla söylemiyorum. Hani böyle bir caka satacak durumda değilim. Şiir yazıyorum, benden yansımış oluyor o anda. Belki sizden yansıyacaktı, bana nasip oldu. O kadar bakıyorum yani, başka bir durumda değilim orada yani. O şairlerin bazı arızalı ruh hallerini falan da kabul etmiyorum yani. Hani
Şimdi sizin şiirinizi biraz önce Çağatay Bey de altı patladı ya, hep size böyle namluya sürülmüş bir mermi gibi geliyor şiirleriniz. O yüzden mesela ben sizin şiir damarınızı çok önemsiyorum. Yazı diliniz de aynı keza. Mesela Seyit Çolak'la sizi buluşturan o şiirsel bir dilin buluşması mı? Bunu merak ediyorum.
elbette içinde o da vardır. Seyit de çünkü sinema, şiirsel sinema önemseyen bir yönetmen. Benim şair olmamın bu proje çok soğuk bir kelime oldu. Bu filmde yer almamı etkileyen bir etken olduğu kanaatindeyim. Seyit daha iyi söyleyecektir belki ama o şiirdeki öfke meselesi de ya işte bir takım şeyleri bir dertle ilgili bir şey söylendiği zaman o derdin yarası çok derindeyse, çok büyük bir dertse, çok ürpertici bir durumsa müdahale edemiyorsan ancak böyle bağırarak olur. Yani bir insanın böyle ayağına bastığın zaman boğazını sıkınca bağırır ya mesela. Ben de o şiiri o biraz öyle öfkeli, çok öfkeli belki. O şekilde kendimi ifade ediyorum. Yani bunu planlayarak da yapmıyorum. Hani öfkeli bir şiir yazayım, biraz sert olsun demiyorum. O anda o duygulanım öyle geliyor. Meselelere de öyle bakıyorum.
Yani devlet sponsorunun anarşizm olmaz. Tabii anarşist falan değiliz tabii elbette. Öyle bir durum da yok. Hatta bu filmle ilgili bir takım filmle ilgili çok çevreci film, çevreyi sorun duyarlı bir film falan demişler. Biz çevreci falan da değiliz. Yani o çevreci bunların hitap ettiği şeylerle falan bizim zaten o dışarıdan gelen bütün o işte çevreci, anarşist bilmem ne o etiketlerin tamamının zaten bizim duygu dünyamızda bir karşılık olması da bizim bunları üzerimize bir şey gibi bir güzel bir elbise olarak kabul etmemiz mümkün değil ya.
Vasıfmış.
Çevrecilik dediğin şey ne yani? Dünyada kim bunu finanse ediyor? Bu nereye yarıyor mesela? Hani konuşmanın odağını değiştirmek istemiyorum da. Mesela Butan diye bir ülke var mesela. Bu TED konuşmaları falan var. 15 dakikalık mesela. Butan ülkesinin başbakanının ben bir TED konuşmasını dinlemiştim. İşte Butan ülkesi karbon salınımı anlamında dünyadaki en iyi ülkelerden biri. Karbon salınımı sıfır, dünyayı kirletmiyoruz falan. İşte daha iyi olacak. Butan'ın etine buduna ya sen karbon salınımı olmasa ne olur? Dünyayı yok eden 5 tane ülke var işte. Çin, Amerika, Fransa. Bunların bütün dünyayı bunlar kirletiyor. İşte nükleer reaktörlerin şeylerini, atıklarını Afrika'ya gömüyorlar. Orayı rezil ediyorlar. Dünyayı sanki çevre diye bir sorun var. Butan'ın katkısıyla bu düzelecek. Ya da Türkiye'nin sanki buna dahili varmış gibi falan. Hani bir tane çevreci bir kız peyda oldu ya. Hani böyle. O anlatıyor falan işte. Dünyayı 5 tane büyük ülke kirletiyor. Bunların adını anmayınca çevreciliğin bir anlamı olabilir mi? Dünyayı kim bu halde yani? İşte 5 tane büyük süper ülkenin atıkları yüzünden dünyada çevre bozulmuş. Onlar bir çekilse zaten çevrecilik diye bir şey olmayacak falan. Hani tabiatı, yani bizim tabiatı önemsememiz o bir etiketle, çevrecilikle bizim asla işimiz. Biz tabiatı seviyoruz çünkü Müslümanız. Çünkü bize emanet tabiat. Tamamen bu düzlemden bakıp bunun bir adım ötesine gidemeyiz yani. Tabiat bize emanet. Biz tabiatın efendisi olamayız. Ona dahil oluruz ancak. Ya bu düzlemin dışında bir hani çevreci film falan ben neredeyse bence hakaret yani. Çevreci falan değiliz, anarşist de değiliz. Bunun etiketle ihtiyacımız da olmadığı kanaatindeyim yani.
Bu şiir yazma süreciniz Seyit Bey'le şiirsel sinemanın örneklerine yol açabilir mi? İlerleyen zamanlarda bu ortaklık.
Valla aslında ben isterim. Aslında ben çok sert bir aşk filmi çekmek istiyorum.
Evet.
Yani şeyim o, niyetim o. Sert bir aşk filmi çekmek istiyorum yani.
Size yakışır.
Senaryosunu yazdı.
Hatta Rüzgar Şarkıları diye sert bir aşk filmi, yani çok iyi bir senaryoydu.
Rüzgar Şarkıları diye bir kötü bir senaryo yazdı.
Kıskandı.
Hayır, kabul etmiyorum. İyi bir senaryoydu.
Kıskanmış olabilir.
Büyük bir ihtimal çok iyi bir filmdi bence Rüzgar Şarkıları.
Satacak herhalde.
Ama olmadı. Ama bu yolda niyetliyim yani. Yaşımız da genç daha. 40'a varmadık. Hatta 40'tan sonra da belki daha başka durumlar oluyormuş insanın kemal sürecinde.
Şaka yaptım.
Yapabileceğimizi düşünüyoruz yani.
Güzel, 6 farklı hikaye üzerinden, 6 farklı rüzgar sembolize üzerinden aşk hikayesi anlatıyor.
Evet.
Bana gönderdi senaryoyu. Senaryonun içeriğinden haberim var. Gerçekten çok güzel. Hayata geçtiğinde zor, biraz zor bir senaryo. Çünkü 6 farklı hikayeyi çok 6 farklı metotlarla anlatmaya çalışıyor. Bayağı bütçeli bir iş. İlk film olarak yani yapabilir mi bilmiyorum. Bayağı sıkıntılı. Daha böyle naif hikayeyle aslında ilk film olarak çıksa ben o zaman söylemiştim zaten kendisine. Daha iyi olur demiştim. Bilmiyorum yani belki onu devam ettirir ilk film olarak. Belki farklı bir hikayeyle yola çıkar. Ama güzel bir senaryoydu.
Eyvallah.
Ben biliyorum yani.
Teşekkür ederim dostum, sağ olasın.
Ya.
Hı.
Hocam sert aşk derken biraz daha açabilir misiniz? Yani platonik mi olacak bu, karşılıksız mı? Yani nasıl?
Hocam şöyle
Kızın abisi oğlanı vuruyor abi. Önce bir araba dövüyorlar falan.
Hürriyet Mahallesi'nde mi geçiyor?
ya Hürriyet Mahallesi'nde geçmesini isterim açıkçası. Ya şöyle, benim o düşündüğüm hikayede Seyit de çok katkısı oldu sağ olsun. Mesela 6 farklı aşk durumu vardı. Mesela birinde iletişim engelli, konuşamayan, hem sağır hem dilsiz bir iki insanın aşkı vardı mesela. Böyle bir şiirsellik. Mesela bir tane şeyde, bir hikayede bir tane adam pavyonda şarkı söyleyen bir tane kadına aşık oluyordu. Bu bir hikaye böyleydi.
Zor aşk yani.
Ya evet, bu aşk durumlarının hepsini farklı bir şekilde inceleyip tabii işi cıvıtmadan o tam o işin ahlakına yakışır şekilde bir şey yapmak istiyorum. Bu mesela bu alanda bu tehlikeli sularda da yüzmemiz gerektiğini düşünüyorum. Her açıdan. Ya yine böyle işi böyle pedagojik bir yere çekmek istemiyorum da. Ya 2000 yılında doğan insanlar var. Var değil mi burada da yani? İşte 2000 ya da 98 doğan insanlar var. Değil mi? Bu 10 20 oldu işte.
Ya onlar da 20 yaşına yaklaştı artık zaten.
2005 yılında doğan insanlar. Bu bir kuşak geliyor mesela burada. Bununla karşılaşıyoruz. Birçok sorun var mesela. Örnek veriyorum, YouTube'a girme, internet oyunu oynama, bunlar yasak, rap dinleme, işte şu Netflix izleme, Spotify dinleme, bunlar kötü, işte haram, yasak, neyse falan filan. Tabi bu kadar sert değil birçok aileler ama bu gözümüzü kapattığımız zaman futbol izlemek mesela. Gözümüzü kapattığımız zaman bunun hiçbir kaybolmuyor yani. Hani gözümüzü kapattık, Netflix yok, oh böyle bir şey yok ya da yasaklayınca onun dünyasına çıkmıyor. Bu dünyanın çağın gereği. Ben bir takım mesela vaizleri dinliyorum. İşte seküler vaizler de bunun içinde, İslam vaizler de bunun içinde. Vaizler konuşuyor mesela, anlatıyor. Anlattığı şey yani bu çağın gerçeğinden uzak ya. Öyle bir durum yok. Ya sen anlattığın şekilde evde öyle bir dünya yok. Senin anlattığın derdin o vaazla ilgili onun bir gerçekliği yok. Öyle bir şey yok yani. YouTube yasak girme, YouTube iyi değil, YouTube'da kötü şey, buradan girmeyelim. Bunun bir karşılığı yok. Hayat böyle akmıyor yani. Hocam yani sen orada bir şey söylüyorsun ama hayat burada başka başka türlü akıyor. Sokak çocukları var, uyuşturucu müptelaları var, oyun bağımlıları var. Sen oradan vaazı verince burada bunlar düzelmiyor. Gözünü kapatınca kaybolmuyor. Futbol izleme bitmiyor, Beşiktaşlılık bitmiyor falan, Netflix bitmiyor. Bunlar hepsi var mesela. Bu bağlamda da işte söylediğim o hani tehlikeli sularda yüzmek zorundayız bir sorumluluk meselesi olarak mesela hani aşk filmi, aşk haram mı mesela, hani aşkla ilgili bir şey söyleyemeyiz mi? Bizim aşkla ilgili söyleyecek bir sözümüz olamaz mı yani? Hani oradan alandan kaçıp başkasına mı bırakmalıyız falan? Bence tehlikeli sularda yüzmek gerekir yani. O bağlamda hani
Ama işte az önceki şeye geliyorsun yani seni destekler mahiyette söyleyeyim de hani bir <clears throat> milattan önce bir bilmem ne yazıtlarından bir söz vardır böyle, derler ki işte yo yo Dağ başında bir çalı olsan da en iyi çalı sen olmazsın falan diye biter.
gençler bozuldu mu? O. Hı.
Xentius yazıtları falan diye. Mesela bizde o zaman burada şu sorumluluk çıkıyor ortaya. Yani ne yaparsan yap Müslümanca yap. Yani alanı yok saymaktansa rap yapacaksan ya da sinema yapacaksan, ne bileyim dediğin gibi sosyal medyayı kullanacaksan onu Müslümanca yapmanın yollarını aramak lazım bence yani.
Tabii onu alternatif üretmekten tabii bahsetmiyoruz. O bambaşka bir kepazelik yani.
Yani hani geçen geldiğinde İhsan Fazlıoğlu Hoca da söyledi.
Burada mı konuştu?
Bir yukarıda konuştu da bu gene buraya geldi.
Sağ olsun.
Yani bir İslam tıbbı diye bir şey yok.
Yok.
Ama tıbbı Müslümanca yapmak diye bir şey var. Yani Müslümana yakışır şekilde. Sinemada az önceki soruya ben takıldım mesela. Siz konuşurken bölmedim de. Yani Müslüman sineması olmayabilir ama sinemayı Müslümanca yapmak diye bir şey olabilir ve bunun da en güzel örneğini az önce izledik işte.
Yok, estağfurullah.
Yani aşkı anlatan bir film, şiir, şarkı, roman o da Müslümanca olmalı. Yani tamam bu duygular haram değil, günah değil ama bunu da günaha bulaşmadan yapmanın yollarını bulmak zorundayız. Yani çizgi filmse çizgi film, filmse film, şarkıysa şarkı, rapse rap. Az önce mesela bizim oğlan raplerini dinlettim sana.
Evet, güzeldi.
Yani ufak tefek dokunuşlar yapmak zorunda kalıyorum ben. Benim oğlum rap yapmaya.